BestOyun'dan herkese merhaba arkadaşlar. Solar Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Abi çok fena. Yolda iki creeper var, üstüme geliyor.
Oha. Sertaç aga koş.
Aga kazmalar var benim elimde. Her şey full. Geç sen şuraya. Çabuk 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 çabuk. Lan çabuk.
Aga, aga ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir baktım Creeper üstümüze doğru geliyor.
Ah yeter lan.
Of.
Topla aga itemlarımı.
Oğlum lan, dünya boşluğu açıldı senin yüzünden. Lan Sertaç. Aga var ya. Dur aga dur. Yama yapıyorum.
Oh!
<laughs> Psikopat mısın oğlum sen? Kafan güzel mi?
<laughs> Trambolin buldum. <laughs> Aga bu aşağıya düşünce meteorlara mı çarpıyoruz acaba böyle? Niye tak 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 tane tane iniyor?
Aga Allah bilir.
<laughs> Adam direkt yamayı yapıştırdı oba.
<laughs> Lan son delikte indi. Adam dedi. Biz son durak yolcusuyuz abicim.
Şurası... Ay. Otobüs kaçmadan. Hakan benim itemları aldın mı?
Aga çoğunu aldım. Aynen. Gel şu dünya, şu kum gezegeninde ben halledeyim bu işi.
Şu benim itemları vereceksin inşallah.
Aga tamam gel.
Harcamadan.
Gel. Gel şuraya. Vereceğim hepsini. Korkma.
Benim kazmayı falan bitirirsin sen şimdi.
Lan bir sus.
Ver evladım. Oo. Oha lan resmen tepene attın ha.
Aga o özel bir yetenek zaten.
Lan oku ne atıyorsun?
Bana ne oğlum? Buradakilerin bak şu attıklarının hepsi senin item'ın.
Lan alamıyorum. Heh.
Lan baltayı al.
Oha şu altını almamışsın Kamil.
Aa dur lan. Aga ben sana vereyim, gel şuraya. Aga şuraya gel.
Ver ya ver.
Atıyorum aga. Lan dur, bunu değil.
Oo onu da ver. Allah.
Al aga şunu. Al bunu da al. Tamam.
Tamam.
Sen git yolu bitir, ben de gideyim şu altınlarla işimizi bitireyim.
Şu pürüz hiç olmamış. Oha lan buradan bir sürü ok, kemik çıktı. Hakan bir de ok yapsan aga çok güzel olacak ama.
Aga ok mu istiyorsun, yay mı istiyorsun? Allah be, öküz gibi düştüm.
Yay yay.
Aga yay için bize gereken çıbık ve şey. Ee, örüm, aynen örümcek ipi.
İp mi?
Ya örümcek ağı. Lan örümcekten çıkan ip.
Onu da <clears throat>
Söylettirmediler bana itemi.
Aga altınlarını alıyorum. Ya buradaki buradaki altınları alıyorum.
Ne? Ne altında?
Kamil.
He al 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 al.
Allah'ım ya ne altınları diyor.
Al al.
Aldım. Bitiremedin mi lan sen yolu?
Ah ulan be.
Yine mi yetmedi?
Yok yetti de. Yanlış koydum ya, sinir, en sinir olduğum şey.
Oğlum şu kaçak yolu indirelim ya. Vallahi düşüp ölüyoruz her seferinde.
Bayağı ilerledi ama yol projesi. <laughs>
Yok oğlum kaçak yol var ya hani bizim bir tane. Aha lan server.
Vallahi ya onu kır.
Oğlum onu kıracağım da. Vallahi ölmeye korkuyorum.
Yok be.
Oğlum ben beni biliyorsun. Gerçi altında da yol var ama.
Oha, gezegenin ta ortasında chest var.
Aga o chest'te e, yün var. O yünlerden almamız şart. Eee ney?
Bitirebilmek için değil mi?
Aga sen altından bir şeyler mi yaptın?
Bitirebilmek için değil mi? Yo.
Hadi lan oradan.
Nereden çıktı oğlum bu?
Oğlum lan diktiğin dört ağaçtan bak beş ağaç diktik ya video dışında.
Hı.
Üçü çıkmış lan şimdiden.
Kes hemen.
Yok aga şimdi hiç uğraşamam. Ben buraya demir kazmayı bırakmaya geldim.
Aga şu anda gündüz mü gece mi ben bilmiyorum, burası karanlık.
Aga gündüz.
Oğlum bu gezegende yangın yanıyor lan.
Aga oradan alacağız işte bir şeyler. Yangından mal kaçıracağız.
Gel aga, yol bitti.
Tamam aga iki tane pickaxe yapıp geliyorum.
Ben sana artar demiştim, dur. Dur. Aslında şu anda bitmesine üç dört tane var ama ben sana hemen bitti dedim çünkü anca gelirsin yani.
Aga benim oraya gel gelemem oğlum.
Hatta yetişemedim.
İmkansız dediğin.
Yol harbi bitti yani. Ateşi söndürdüm. Sönün lan.
Aga bir saniye.
Allah Allah, yandım yandım.
Ulan ateşi söndürün diyorsun. Sonra Allah yandım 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 diyor.
Aga söndürmeye çalışırken yandım.
Oo zehirlendim. En sevdiğimden.
Bir şey olmuyor ki.
Biliyorum aga hiçbir şey olmuyor. İki tane de üstüne elma yiyeyim. Oo fullendi lan açlığım.
Gel gel, gezegeni kazmaya başladım ta tepesinden. Tam böyle ortasından.
Dur aga dur. Şu kaçak yolu yok etmeye başladım ben de.
İnşallah zombi mombi çıkmaması niyetiyle. Aha burada kil var.
Ney var?
Kil.
Aga onunla ileride işimiz olur.
Ne olur aga?
Aga bilmiyorum bir şeyler olur.
Allah için bir söyle, ne işimiz olur?
Aga bir şeyler olur işte boş ver. Sen takma kafana.
Söyle aga, merak ettim valla.
Aga onlarla bir şeyler yapılıyordu da unuttum şimdi. Ömer biliyor. Ona sorarız.
<laughs> Oha lan burada e, bakır mı ne var yani, onlardan çıktı.
Lan öküz gibi yol yapmışım.
Abicim kaçak yol çekmişim.
Oha lan bunlarla bunlarla alınıyormuş aynen. Oh bu gezegenin maden kaynakları çok bolmuş aga.
Doğrudur aga. Lan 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 düşmeyeyim. Kamil gibi.
Aga çok iyi ya. Hala bitmedi maden.
Aga hayırlı olsun. Kaçak yolu bitirdim. Artık kaçak yol diye bir şey yok.
Aga şu anda böyle bu dünyanın dibi çıkacak da ben de aşağı düşeceğim diye çok korkuyorum.
Aga dur lan. Şu yolu biraz torçlayalım. Oğlum vallahi yaratıklar spawnlanıyor.
Oğlum ya ne biçim şey varmış lan burada. Madenler bir bitmedi ha.
Yeter. Şundan al.
Oğlum burası resmen maden zengini. Evet dünyanın sonuna ulaşmaktan korktuğum için böyle yapıyoruz.
Oğlum ne işin var lan orada?
Gel hacım gel. Tüne- Tünele gel gel.
Oğlum ben dünyanın dışındayım.
Bak tep
Şu anda gece çıkarken çok zorlanmayalım diye şey koyuyorum. Torç koyuyorum.
<laughs> dünyanın dışındayım deyince çok garip oluyor ha. Aga ben bir uzaya gidip geliyorum.
Aga aslında biz şu anda mantık olarak dünyada bile değiliz.
<laughs> Aynen ha. Abicim TürkSat uydusu arıza yapmış. Hay ulan be. Küçücük gezegen ama kas kas bitmiyor dibi.
Oğlum dibini ne kaz... Oha be. Sertaç aga bir baksana.
<laughs> Eyvah lan kaldık burada.
Aga dur ben sana bir yol yapayım şuradan hemen.
Bu kadar derin olacağını Allah. Oo tamam. Buradan ilerisi yasaklı bölge. Bu kadar derin olacağını hiç düşünmemiştim.
Aga çok derin lan. Aga dur lan. Sen orada mahsur kalma. Ben sana köşeden köşeden yol yapıyorum.
Çok acayip küçük gözüküyordu.
Aga yolun kafasına bile osturmuşsun.
Aha Allah. Allah.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Oğlum lan. Çok feci şeyler olacak ha. Her taraf yama yama böyle.
Lan.
Uf aga diamond.
Aga dur. Onun için iron lazım. Iron'ı da orada bıraktım ya. Hay ulan.
Dur dur alma şimdi birazdan gece olur şuraya. Allah.
Silverfish.
Lan. Lan ölüyorum.
Sertaç aga.
Lan kılıç yok. Kılıç yok.
Allah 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 Allah. Aga iki tane birden.
Oğlum birbirimize mi vuruyoruz? Ne yapıyoruz lan biz?
Yok aga. Aga silverfish'ler tam öldürdüm. Lan. Yolum bitmek üzereydi. Ey gafiller.
Ne diyorlar?
Oğlum Silverfish'e bak yukarıda. Aga çek kafanı.
<laughs> Zıptı çıktı.
Oğlum üstüme atladı lan direkt.
<laughs> Zıptı çıktı yapıyorlar resmen.
Oğlum yarım canım var. Vuracak ilk Silverfish'e ölüyorum.
Allah! Allah. Oğlum buraya da mı spawnladınız lan şunları? Yeter be.
Aga bak sakın arkandaki yolu kırma.
Silverfish <laughs> resmen zıptı çıktı yapıyordu lan orada.
Oğlum lan yarım canım kaldı.
Bir bakıyorum bir, aş bir aşağı gidiyor bir yukarı gidiyor.
Oğlum yemin ediyorum yarım canım kaldı. Lan bu hale. Aha bir tane daha diamond buldum lan. Hem de gezegenin te tepesinde.
Oha lan.
Aga senden bir şey isteyeceğim. Aga gel şuraya bir.
İstaga.
Aga gel eve gidelim bak gece oluyor. Çok korkunç oluyor geceleri.
Ya sen şuraya bir yatak. Allah.
Aga yatağı boş ver şimdi.
Yatak.
Aga yarım cam var. Şimdi hiç uğraşamayız buraya yatak yapmaya. Aga bak çakarım bir tane kafana.
Gece mi oldu?
Hadi lan. Evet aga olmak üzere.
Gece mi oldu? Eyvah lan koş.
Koş aga, yolu torçladım ama ne kadar işe yarar.
Eyvah lan zıplayamıyorum. Koş.
Aha lan baya.
Eyvah batıyor.
Ne oldu lan?
Oha Hakan uçuyorsun aga şu anda.
Aga sen bende direkt çaprazlama geçtin. Videoda gördüğünde gülmekten öleceksin.
<laughs> Ay.
Şuraya bir tane torç yapıştı.
Böyle Hakan şu senin serverının tek kafasına var ya.
Aga benim serverım da değil ya.
Senin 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 kurucu.
Ömer yaptı, bir tek harita koydum ben.
Oha Hakan havada yürüyorsun.
Aga sana baksam herhalde uçuyoruz dursun. Öyle ben Süpermen. Karakterini de Süpermen yapıyorsun aslında.
Eyvah lan dünyanın içi şimdi creeper'larla doldur.
Yok aga. Dünyanın içi artık güvenli.
Temiz okunmuş bölge artık.
Aynen.
Lan oğlum bak şurayı da bir düzeltmedin habire. İçeri. Oha! Hakan yatağının köşesinde yatıyorsun. Şu anda kıçının bir tarafı uçuyor.
Yok aga uçmaz. Aga sesim nasıl geliyor?
Aga. Aa.
Lan yat lan şuraya. O.
Hayır baltam.
Aga.
Lan baltamı alamıyorum.
Baltan yok oldu.
Aga baltamı verir misin?
Aga veririm ama yatman lazım. Şartım bu.
Aga garip garip ses de çıkmaya başladı zaten ben yatıyorum.
Yatmadın mı lan yarım saattir? Seni bekliyorum yatakta kamil kamil. Al kafana.
Tamam. Ver bakayım bal.
Al kafana girer. Aga ben... Aga dur gel buraya gel buraya gel buraya.
Hadi.
Chest'e chest'e o şeyden aldıkların aldığın malzemeleri koy.
Ne oldu?
Neden birader?
Aga ölüyorsun yoksa? Oğlum ben bir dünyadan aşağı atlayıp geliyorum.
<laughs>
Aa, dünyadan aşağı bile atlamama gerek kalmadı. Üç kare aşağı düştüm. Bak yere o kadar sert düştüm ki.
Oo, ot, aga şş, dur dur otuz iki tane demir cevherim var.
Ne?
otuz iki tane demir cevheri.
Aga ver, ol- ver oğlum onlardan biraz bize.
Al şunlardan ikimize de demir kılıç mılıç her şeyden yap, tamam mı?
Aga tamam sen koy şuraya.
Hadi bugün bendensiniz yine.
Lan kömür yok oğlum. Dur lan ben kömür yapacağım.
Ay
Nasıl yapacağımı da biliyorum. Ay odun kömürü.
ağaçtan.
Aga sende galiba odun da vardı ya. Bir gitmeden vereydin onları.
Var var bekle. Daha da artıyor şu an.
Hmm.
Geldim.
Sen odun sen odunları şeye koy.
Bak al.
Bana ver. Tamam ver. Bir tane mi odun çıktı lan?
Yok be bekle.
Hadi lan.
Al al al. Al.
Adam hunharca atıyor.
Al. Al. Lan atmıyor lan bu.
Oğlum Q'ya bassana.
Atsana oğlum. Basıyorum.
Aha lan chest'e giremiyorum. Ne oluyor lan? Aa Sertaç düştü. Şimdi gelir ya. Sertaç. Sertaç. Ay başlayacağım ya. Ee, Sertaç.
Evet Hakan tekrar merhaba.
Aga ne oldu lan?
<laughs> Aga bilmiyorum. Şu, bilim, bilemediğim bir nedenden dolayı hat düştü.
Aga bu aralar şey bakmıyor galiba devlet. Devlet bakmıyor oğlum resmen.
Aga sana bir şey diyeceğim. Çok konuşma da yap şu demirleri.
Oğlum odun niye olmuyor lan? Ha tamam dur.
Verdik ya oğlum o kadar.
Oluyor şimdi. Pişiyor. Oh mis. İlk kömürümüz oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Adam kömürü yapmak için bile özel çaba sarf ediyor.
Oğlum olacak o kadar. Oğlum senin neden düştüğünü anlamıyorum ha. Bir kez daha düştün ha video çekmeye başlamadan önce. Video çekmeye başlamadan önce bir kez daha düştün.
He?
Aga düştün yani.
Yo.
Sonra hemen geri geldi. Konuşma hiç bölünmedi bile neredeyse.
Aga ben hatırlıyorum.
Aga hiç bilmiyorum.
Daha tam yerleşmemiştik hatta.
Ama bir videonun kafasına azıcık osuruldu yani.
Aga yok be ya.
Bu kısmı kesebileceğim mi?
Ne uğraşacağım be. Çok oğlum bak, onu kesiyorsun ayrı bir şey.
<laughs>
Siliyorsun tekrar ed- Zaten oranın editlenmesi eee, bir beş da ya bir iki- bir saat o sürüyor.
Ölüm.
Sonra birleştirmek birleştirmek on dakika, kesip biçmek bir saat.
O zaman salla gitsin ya.
Oğlum ya isterdim tamam, çok mükemmel bir kalite isterdim ama yani yapacağımız bir şey yok. Birimizinki T internet, bizim birimizinki S internet. Reklam da yapmayalım yani. Oğlum odunları beklemekten ciğerim soldu ya.
Of, chest'i buldum.
Aga dur, chest'ten alabildiğin kadar yün al.
Hepsini birleştiriyorum şimdi böyle iki kere.
Uf aga var ya, şu anda çok efsanevi bir yayılım yaptım.
Allah, ben buradan nasıl çıkacağım?
Ha, adam ben buradan nasıl çıkacağım derdine düşüyor. Aga on tane kömür var şu anda.
yirmi yedi tane daha açık gri yün.
Aga ne yapacaksın lan o kadar şeyi?
Aa dur lan, chest'i kökünden alalım.
Aga chest'i kökünden alamıyorsun. Aga yapma aga, gözünü seveyim yapma.
Yarım can.
Korkutma aga bizi.
Evet aga, chest'i kökünden aldım.
Aga çabuk gel buraya.
Şu anda bu elimdeki itemlarla ölürsem veya düşersem. Şu anda en ufak bir merdiven inişlerine bile dikkat ediyorum aga.
Aga Mer Sertaç aga.
Özel bir ö- özel bir çabayla falan yürümüyorum ama zıplayarak geliyorum yani şu an her an düşebilirim.
Aga seni görebiliyorum. Ama aga bak şuradan dikkat et. Yolu su bastı.
Ne? Yuh! Lan!
<laughs> Yolu su bastı oğlum.
Aga su basmamış, yol resmen su olmuş.
Aga bak buradan artık böyle ineceğiz. Tut dururut, tut, tut dururut.
<laughs> Ya onun için yaptın değil mi sırf?
Hayır aga. Bu hayır aga.
Azer o insan.
Aga bak gerçekten niçin yaptığımı sana söyleyeyim. Buz tutmuştu.
Hayır hayır aga düşüyordum, vallahi düşüyordum.
Aga bu... Oğlum bu su nereden geliyor lan?
Oğlum dünyanın içine girmiş. Ne yapsın be?
<laughs> Gidip kapatalım oğlum şunu.
Oğlum adam dünyanın <laughs> dünyanın içinde resmen akarsuları oluşturdu.
Oğlum biri çeşmeye açık unutmuş.
<laughs> Bu kadar çeşmeden olmaz aga bu.
Oğlum biri bildiğin baraj yapmış oğlum buraya.
<laughs> Yapay baraj. Sınavda çıkar çocuklar yazın.
Oğlum bu sene barajları da işliyoruz biliyorsun değil mi?
Aynen aga, biz de işledik. Lan oğlum çıkamıyorum lan.
Oğlum ben çıktım lan en sonunda. Yaşasın, en tepedeyim.
Allah'ım çıkamıyorum.
Aha aga sekiz tane daha.
Tamam. Yeter lan. Kapat lan şuraları. <laughs> Kapanmıyor lan. Allah! Su tepeme çıkıyor.
İyice batırdım be.
<laughs>
Oğlum bak dur, suyun hepsini kapatma.
Ay.
Kamillik yaparız. Tamam yeter bu kadar. Bir de şu şu başlara çek. Lan oralar hakikisi. Hakikiyi bozma. <laughs> Hakikiyi bozma.
Allah! Düşüyorum. Hakikisine başlarım oğlum.
Oğlum bak o su ileride çok işimize yarayacak.
Böyle hakiki mi olur lan?
Oğlum tarım yapacağız lan.
Git ya.
Ad- adam adam düz mantık gidiyor.
Tamam.
Tamam artık artık şuraları da aç.
Böylesi iyi. Alttan su geçiyor zaten. Böyle sorun olmaz.
Aga yalnız şöyle bir problem var. Bizim yol hala su.
Aha, o nereden geliyor ya?
Aga bak şuradan gidiyor. Buradan şuraya kadar geliyor, sonra buradan bir şekilde yayılıyor böyle. Artık momentum etkisiyle.
Bekle bakayım. Tamam, bu sorun çözüldü.
Ne yaptın lan?
Hackledim.
Hacked by Sertaç.
<laughs>
<laughs> Bakayım aga, demirler, demir bitmesine az kaldı.
Aga çözememişim lan, bu olacak gibi bir şey değil yani böyle.
Aga aga gidiyorsun, gidicisin.
Allah Allah Allah.
Lan yünü ne yapıyorsun?
Evet.
Ver lan şu yünü.
Yün.
Aga şu yünden biraz bana versene. At biraz yün. Tamam bir tane yeter.
Al.
Açık gri yün. Ay ben gideyim de şu yünü
La oğlum bu yolu nasıl bir beceriyle yaptın?
ben yapmadım aga.
Allah. Aga git kazmalarımı falan al.
Aga bir dakika, şu anda gidemem. Çok tehlikeli o yol. Aha buldum. Light grey wool.
Çabuk oğlum çabuk, orada güzel şeyler vardı ya.
Nerede lan, nerede?
Of.
Oğlum ben nerede olduğunu bile bilmiyorum.
Tamam ben aldım, tamam kılıcı falan aldım. Chest mest vardı aga.
Aga ne chest'i oğlum. Gittin kaçak chest mi kestin lan?
Aynen aga, kökünden aldım valla.
Adam gitti bir milyoncudan chest alır gibi chest araklıyor.
Sünnetçi olsam çocuklar yanmıştır yani. Kökünden alırım.
<laughs> Oğlum senden sünnetçi mi olur lan?
Olmaz aga zaten. Olmasın da zaten. Benden olsa olsa motorcu olur. Lan! Oğlum bak tam ben üstüne atlarken açma şunları. Benim fobim var belki. Al artık orası daha büyük.
Aga ne yapayım be ya? Ben oraya şu anda sadece demirleri koyuyorum.
Yaptığım olacak. Bakayım la yünler işe yaramış mı? Yok.
Aga orayla bence çok uğraştık.
Oğlum bu yolu nasıl yaptın böyle ya?
Oğlum ben yapmadım be ya.
Allah Allah için söyle aga şunu.
Ulan kırmaz olaydım o buzları.
Kırma, Allah cezanı vermesin, kırma.
Lan aç lan şuradan bana benim yolumu. Yolu öküz gibi kapatmış.
Oğlum hala kapanmıyor ya. Hala kapanmıyor ya.
Aga otuz aga aga.
Nasıl bir A- azimle yapılmış.
Sertaç. Aga otuz bir tane demirimiz var.
Heh.
Bunu da aldık, otuz iki etti.
<laughs> otuz iki etsin aga.
Aga otuz iki oldu. Şimdi bunu da alacağız, otuz üç de bitecek.
Oba. Vo. Lan ben bu suyu sevdim ha.
Aga bence bak bizim atlayışımızı kolaylaştırıyor. Ulan var ya chest'i keseceğim lan şimdi.
Direkt asansöre gön. <laughs> Üst kata çıkılıyor. Hakan bak asansördeyim aga şu an.
Aha server anca geldi kendine.
Tın. Evet abi. Asansör katınıza ulaştınız ama dalgalardan giremiyorsunuz.
Sertaç aga ne yapayım bize?
Aga ben şu anda yol çalışması yapıyorum abi.
Aga şey yapayım mı bize kılıç? Aga set çekeyim mi bir tane?
Yap aga. Ne bulursan yap. La oğlum yeter lan. Ne- nasıl bir su lan bu? Evet aga, suyun bitişi. Kutlama yapıyorum.
Sertaç party hard. Dı çıktı. Dı.
Evet, su aşağıya doğru iniyor. İniyor. İniyor.
Do it error.
İniyor. Ve suyun bitişi. Lan son bir kat kalıyor mu yoksa?
Tamam aga yeter şimdilik.
Heh, tamam indi. Evet aga, köküne kadar indirdim suyu. Bak daha evrenden aşağı inecek.
Aga sana bir iyi haberim var, bir de kötü haberim var.
Tamam. Kötü haberi söyledik.
Aga kötü haber. Artık kömür bulamazsak hiçbir şekilde şey yapamayacağız. Yani bir tek odun kömürüyle halletmek zorundayız hep. Aga neredesin sen?
Ee, ne güzel işte.
Aga neredesin? Kaybettim lan seni.
Buradayım aga.
Aga sana bir de güzel haberi vermeden önce sana bir hediyem var.
Buradayım aga. Adam koymuş ya.
Neyi lan? Dur aga sakın hiçbir şey yapma. Ben senin yerine de yaptım. Oğlum baltayı boş ver.
Balta yok lan.
Dur. Al al tam baltayı al al.
Balta sıkıntısı.
Hiç kullanılmamış balta.
Memlek
Al aga bak sana hediyemi hediyemi veriyorum.
memlekette balta sıkıntısı var biraz.
Demir kılıç ve demir kazma.
Lan kazmayı alamadım. Allah! Lan. Oğlum şuranın üstünü kapatacaktım ben ne güzel bir ara ya.
Oğlum ben de bir tane balta yapayım. De baltayı taştan yapalım.
Tamam.
Aga hemen hadi şu ağaçları keselim. Yok aga daha yirmi üç tane demir var.
Demirlerin bitti mi şimdi?
Nereye bitiyor? Tepe tepe kullan.
Oo. Hepsini ben topladım.
Hepsini de sen topladın dediğin gibi. Duymadım sanma. Oğlum bu nasıl bir ağaç lan? Uzuyor da uzuyor.
Tamam aga, bunlar burada kırılsın dursun, ben de şunu keseyim.
Tamam, bunlar da burada kırılsın dursun. Ben de o sırada gideyim şunu keseyim.